Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows yedi Zula nasıl indirilir diye video çekeceğiz arkadaşlar.
Hem o tedarikli hem Zabıta
İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Şu şekil.
Diğerlerine emanet ediyorum. Emredersiniz.
Bilgisayarım biraz donuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ondan.
Çolak mutlaka oğluyla irtibat kuruyordur. Eğer kaçacaksa da onu almadan gitmez.
Bir dakika. Şuraya Google. Google yazıyoruz.
Efendim, ne durumdasınız? Ensesindeyiz komutanım.
Google.
Gitgide yaklaşıyoruz. Kaçıyor ama yakalayacağız elbet. Tamam.
Bir dakika arkadaşlar.
Birkaç bir şey öğrendik. Çolak ne yapacaksa o evine kendi adını vermiş.
Arkadaşlar Google'a Zula indir yazıyoruz.
Sezin diye bir kadın koruma altında tutuyormuş.
Zula indir.
Karabatak zaten her türlü.
Sonra arkadaşlar burada oyun indir. Zula ilk ve tek Türk oyunu yazıyor arkadaşlar.
Belli ki oğlu koruyucunun içinde.
Buraya tıklıyor, tıkladıktan sonra
Tamam komutanım. E oğlunu bulursak bir ihtimal kendisini buluruz.
karşınıza böyle bir tane sayfa çıkacak arkadaşlar.
Karabatak gerekeni yapsın.
Sayfada ücretsiz indir diyor.
Her türlü desteği gelecek.
Kurulum dosyasıyla da kurulum yöneticisiyle indir diyor.
Emredersiniz.
Siz arkadaşlar kurulum yöneticisiyle indir diyeceksiniz ve buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar beş on dakika sonra iner arkadaşlar bilgisayarınıza. Minim, minimum RAM'i iki gigabayt, tavsiye edilen RAM'i dört gigabayt, dört gigabayt arkadaşlar. İş, işletim sistemi de Windows X, X P yedi, sekiz, on aynısı arkadaşlar, bunları inebilir. Bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like at, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.